Çok alelimli olarak ümmet Muhammed zalim olsa Allah zulüm, gelin canlar bir olalım. Allah'ın sağında bu devran zalim demin, ben öldükten sonra ümmet Muhammed son kalır zalim devran. Tek Allah'ına kadar katil dünya iki tane tanrı olsa gene inanmam. Bu devirde şah değil Allah'ın sağı da sözüne değil kalba bağlıdır. Alışsadığına cömeler aksasan olan Osman'ın Mileristan ile köy bulamanda köseler. Mileristan hile gelin canlar bir oğlum hünkâr Hacı Bektaş Velina. Hazreti Allah olsa iki tane tanrı olsa gene tadı yok. Gelince itikat yok, inat yok. Ali ben Alevi olamam, Ehl-i Beyt değil Müslüman Ehl-i Beyt'im. Katil hükümet aranıyor. Her taraf terör olmuş, saygı sevgi yok. Kuduruk bu devran, zalim devran. Tek Allah'ına kadar, tek Allah'ına kadar katil hükümet, katil dünya.
Açma.
Hüseyin'in kanı kuruma çok Ali Osman oldu. Daha zenginin de efendim adamı görünce gönü hükümet dediğin katildir. Ki cihan tanrı şehitler, Kızbuğan Karababa bir 10 milyar dünya yetmiş, Türk'ün Türk'ten gayrı dostu yok. Hasan Hüseyin 12 imamlar, Ehl-i Beyt'i seven Ömer Hoca bizi eğitmek davası. Bugün partilerde saktakar olmuş. Acıması düzen Hazreti Allah o iki tane Karababa bütün ve Köse Baba, Küçük Köse Baba, Kızboğan zeyretleri bütün batını da katil dünyanın görevli son adamın Allah'ın sağda temiz soldaki ya. Tek Allah'ına kadar.